Genital siğil nedir, nasıl bulaşır?
Genital siğil, genital bölgede H P V virüsüyle oluşan siğillere diyoruz. Bunlar daha ziyade cinsel ilişkiyle bulaşır. Ama cinsel ilişki dışında mesela banyoda kullanılan ortak ürünler, tuvalet temizliğinin tam olarak yapılmaması, denenen bazı eşyalardan H P V virüsü bulaşmaktadır.
Genital siğil belirtileri nelerdir?
Genital siğil belirtisi genital bölgede siğilin gözükmesidir. Genellikle bir karnabahar gibi gözükür. Herkes rahatlıkla siğil olduğunu anlayabilir.
Tedavi yöntemleri nelerdir?
Genital siğillerde bir kimyasal yöntemler kullanılabilir. Kimyasal yöntemler genellikle çok iyi sonuç vermemektedir ve hastanın genital siğili yenilemektedir. İkinci olarak genital siğillerde soğutmayla, yani kriyoterapiyle, e, siğile müdahale edilebilir. Bunda da yenileme şansı yüksektir. Bundan başka koterle genital siğile müdahale edilebilir. Bundan ayrı da radyofrekansla siğile müdahale edilebilir.
Sizin tedavi yönteminiz nedir?
Biz genital siğilli bir hasta geldiği zaman ilk önce onu muayene ediyoruz. Muayene ettikten sonra siğilinin yayılma derecesine bakarak siğili ya muayenehane şartlarında ya da hastane şartlarında ilk müdahalesini yapıyoruz. İlk müdahalede mutlaka koter kullanıyoruz ve derin olarak yakıyoruz. Ondan sonra bir ayda bir devamlı kontrola çağırıyoruz. Çünkü gözün göremeyeceği derecede olan siğiller bu sürede büyüyecektir. Eğer büyümüş olan bir ay sonraki kontrolünde büyümüş olan siğil varsa bu siğillere de radyofrekansla müdahale ederek siğil tedavisini devam ettiriyoruz.
Genital siğilde tekrarlama ihtimali var mıdır?
Genital siğil de hasta doğru dürüst, e, kontrollerine gelirse yenilemez. Ama hasta o sırada gidip de başka bir partnerden başka bir cins siğil alırsa o siğil yeniler.
Bulaşmasından korunmak için neler yapılmalıdır?
Temizliğe çok aşırı dikkat edilmelidir. İkincisi, e, kimsenin malı kullanılmamalıdır. Tuvalet temizliğine çok dikkat edilmesi gerekir ve tek eşliliği öneriyoruz.
Partnerle mi tedavi olunmalıdır?
Şimdi bunu şey gibi düşünelim, pimpon topu gibi düşünelim. Erkeği tedavi ettik, kadında siğil duruyor. İlişkiye devam ettiler. E, kadından tekrar erkeğe geçecektir. O zaman ikisinin birlikte tedavi olması en ideal yöntemdir.
H P V kanser yapar mı?
Şimdi şöyle bazı sayılar e, konuşacağım. Bugün itibariyle dünyada Covid'den ölen insan sayısı bir milyon yedi yüz bin kişi. Yani bir buçuk yıldır bu kadar e, yayılmayla bir milyon yedi yüz bin kişi Covid'den ölmüş. Dünyada bir sene içinde yedi buçuk milyon insan kanserlerden ölüyor. H P V virüsü kadın rahim ağzı kanserinin tek nedeni. Kadın rahim ağzı kanserinden her sene üç yüz bin kişi vefat ediyor. Yani bu sayı korkunç bir sayı. Yani biz mesela bugün Covid'den korkuyoruz ama H P V de en az onun kadar korkulacak bir virüs tipi. Ve mutlaka tedavi edilmesi lazım.
H P V testi yapıyor musunuz?
H P V'li hastalarda H P V'nin tipini öğrenmek çok önemli. Ve bunu direkt olarak kondilomdan parça alınarak yapılıyor ve genetik incelemeye gönderiyoruz. Genetik incelemede hangi cins H P V'yi taşıdığını ortaya koyuyoruz.
H P V'nin gebeliğe ve normal doğuma zararı var mıdır?
Hayır, bir zararı yok.
H P V yeni doğan bebeğe bulaşır mı?
Bulaşmaz.
H P V kremle veya bitkisel yöntemlerle tedavi edilir mi?
Edilemez. Genellikle yüzde doksan yeniler.